Bu gece için sure inmiş, sure. Mübarek olduğunu anlayın. Bu gecenin mübarek, mübarek olduğunu bilir misin? Sen bilir misin? Nereden bileceksin? Bak Allah Celle Celaluhu Resulünden diyor. Muhakkak ki biz onu Kadir Gecesi'ne indirdik. Kadrin kıymeti de neden geliyor? İç içe yumak gibi. Define, hazineler iç içe. Yani bütün, bütün güzellikler bir gecede toplanmış. Bütün kutsallar bir gecede toplanmış. Bakın. Mekan, kutsal mekanlarımız var değil mi? Kabe'si, Ravzası, e, Arafat'ı, Müzdelife'si, kutsal mekanlarımız. Kutsal zamanlarımız var değil mi? Efendim işte gecelerden bahsediyoruz. Cuma günümüz, bayram günlerimiz değil mi? Efendim, kutsal anlarımız. Bir de kutsal, daha doğrusu dualarımız var. İsmi Azam gibi. Anıldığı zaman, onunla söylendiği zaman reddedilmeyecek dualar. Ve fiillerimiz. Allah katında makbul olan kabul edilen. Hepsi, hepsi bu gecede toplanmış durumda. Dolayısıyla ganimet. Hani ganimet avcıları üşüşürler. Evet, bizler şimdi ganimet avcısı gibi olmamız lazım. Bu geceyi uyanık geçirmemiz lazım. Gafletten uzak geçirmemiz lazım. Yazıklar olsun, veyl olsun o gaflettekilere ki bu gecenin kıymetini bilmediler ve hüsran yaşadılar. Peygamberimiz diyor, hüsran yaşadılar. Geceyi kıymetini bilmeyenler yazık etti kendine.